Merhaba Mobility Channel izleyenlere. Bir diğer Auto News programıyla sizlerle beraberim. Ben Birkan Demir Çalışkan. Frankfurt Otomobil Fuarı'na gün be gün yaklaşıyoruz ve bu yaklaşmamızın sonucu olarak da çok daha önemli yenilikler gün ışığına çıkıyor. Bu haftanın en önemli yeniliği Hyundai'den geldi. Hyundai Frankfurt Otomobil Fuarı'nda yeni i30'u sergileyecek. Fakat an itibariyle araçla ilgili edindiğimiz tek bilgi, yani açıklanan, Hyundai tarafından açıklanan tek görsel bir çizim. Bu çizime bakarak i30'un çok daha dinamik bir otomobil olacağını söyleyebiliriz. Gerçi mevcut i30 da oldukça iyi bir otomobildi. Özellikle Avrupa'da büyük başarılara imza attı. Pek çok karşılaştırmada da alıştığımız Volkswagen Golf ya da Ford Focus gibi araçlarla dişe diş bir mücadeleye girdi ve pek çoğunda az kalsın birinci oluyordu. Bütün bunları düşündüğüm zaman yeni i30'un az önce saydığım araçlarla dişe diş bir rekabete gireceğini söyleyebiliriz. Yeni i30 ile ilgili açıklanan bilgiler oldukça kısıtlı. Bu kısıtlı bilgilerin arasında şunlar yer alıyor. Araçta adaptif farlar, elektronik park freni ve diz hava yastığı gibi donanımlar standart olacak. Ayrıca i30'un bir de çevreci versiyonu olacak ki bu versiyonun karbondioksit emisyonunun 100 gram bölü kilometrenin altında olacağı öngörülüyor. Almanya Rüsselsheim'da bulunan Hyundai'nin tasarım merkezinde geliştirilen araç özellikle Avrupalı tüketiciler düşünülerek tasarlanmış. Zaten bu çizime baktığımızda da özellikle akışkan yapı adındaki tasarım anlayışının bolca kullanıldığını görüyoruz. Araç oldukça dinamik gözüküyor. Özellikle ön taraftaki altıgen ızgara çok şık gözüktüğü gibi aynı zamanda spor bir otomobil havası yaratıyor i30 için. Frankfurt Otomobil Fuarı'nda i30'u gördüğümüz zaman eminim ki pek çok diğer üretici de bu araçla ilgili tedirgin olacaklardır. Çünkü mevcut i30 bile gayet dişli bir modelken yeni i30'un çok daha iyi özellikler göstereceğini söyleyebiliriz. Keza Hyundai çok iyi motorlar geliştirmeye başladı. Dizel motorları özellikle çok başarılı üreticinin. Bu dizel motorun haricinde, atmosferik motorların da haricinde, benzinli atmosferik motorların haricinde artık turbo beslemeli motorlar da i30'a yer alacak gibi gözüküyor. Bu haftanın bir diğer önemli yeniliği ise Suzuki'den geliyor. Suzuki bildiğiniz gibi Swift modelini komple yenilemişti ve bu aracın sport versiyonu da artık gün ışığına çıkıyor. Cenevre Otomobil Fuarı'nda sergilenen S konseptin haricinde Frankfurt Otomobil Fuarı'nda Suzuki bu aracın sport versiyonunu hazırladı. Önceki sport versiyonundan farklı olarak araç artık 125 değil 136 beygir gücünde olacak. Fakat kullanılan motor yine 1.6 litrelik atmosferik bir ünite. Aracın 1.6 litrelik bu motorundaki tork artışı ise yaklaşık 12 Nm ki maksimum verdiği tork değeri 160 Nm.
Standart Swift bile oldukça iyi gözükürken Swift Sport'ta daha sportif detaylara yer verilmiş. Bunlar petek formlu ızgara, sportif jantlar ve tavan spoilerı olarak sıralanabilir. Swift Sport'ta standart versiyona göre daha sportif bir süspansiyon sisteminde yer verilmiş. Son dönem sportif otomobillerde sıkça gördüğümüz 6 ileri manuel şanzıman Swift Sport'un bir diğer özelliği olacak. Şimdilik açıklanan detaylar bu şekilde. Daha detaylı bilgi için Frankfurt Otomobil Fuarı'nda beklememiz gerekiyor. Şimdi Türkiye'den bazı yenilikler aktaracağım size. Volkswagen cephesinden geliyor ilk yeniliğimiz. Eylül ayından itibaren Volkswagen'in en büyük ticari aracı olan Crafter makyajlı haliyle satışa sunulacak. Özellikle servis araçları ya da turistik bölgelerde kullanılan Crafter'ın makyajlı versiyonunda ön tasarımda bazı yenilikler yapılmış. Artık daha fazla siyah plastiğin kullanıldığı ön tasarımda belki de hani mesela yazlık yerleri düşündüğümüzde belki daha fazla sinek, böcek gibi nesneler ön tasarımda daha fazla yer bulacaklar. Bu yüzden siyah plastiğin kullanılması bence daha mantıklı olmuş. Crafter'da kullanılan motorda artık daha ekonomik özellikler gösterecek. Mevcut 2,5 litreye göre %12'ye varan yakıt tasarrufu olacağı söyleniyor. Peki yeni motor ne dersiniz? Caravelle, Transporter ve Amarok'ta kullanılan 2 litrelik dizel motor artık Crafter'da da kendine yer bulacak ki bu kadar büyük bir araçta 2 litrelik dizelin kullanılması şaşırtıcı. Günümüzdeki dizeller her zamankinden daha güçlüler ve daha ekonomikler. Bu yüzden servisçi arkadaşlarımızın 2 litrelik motor bu aracı çeker mi diye düşünmelerine gerek yok. Bence gayet güzel de çekecek. Kullandıktan sonra da detayları sizlerle paylaşacağız.